Merhaba sevgili arkadaşlar. İşYeriHekimliğiveİşGüvenliğiUzmanlığı sınavına yönelik olarak hazırlamış olduğumuz yeni bir eğitim videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bu eğitim videomuzda sizlere iş sağlığı ve güvenliği hizmetlerine tarihsel bakış kısmını anlatmaya devam edeceğiz. Hatırlayacak olursanız bir önceki dersimizde dünyada iş sağlığı ve güvenliği tarihini 4 evreye ayırıp bu evrelerden birincisini geçen dersimizde anlatmıştık. Bu dersimizde de ikinci evreyi anlatacağız. Tabii ikinci evreye geçmeden önce birinci evreden bahsedecek olursak ya da bir önceki dersten bahsedecek olursak işte birinci evrenin iş hastalık ilişkisinin telaffuz edilmeye başlandığı ve tanı dönemi olarak adlandırılan evre olduğunu söylemiştik. Özellikle bu evrenin önemli şahsiyetleri arasında ilk aklımıza gelenler Herodot, Hipokrat, Pliny, Nişander, Paracelsus, Agricola, Ramazzini gibi kişiler olduğundan bahsetmiştik. Özellikle de Ramazzini'nin iş sağlığı ve güvenliği uygulamalarının, iş sağlığı ve güvenliğinin kurucu babası sayıldığını ve yine doktor olan Ramazzini'nin hastalarına muayene edeceği hastalara ilk sorduğu sorunun da ne iş yaptı şeklinde olduğu ve dolayısıyla yapılan iş ile hastalık arasında bir illiyet bağını ilk defa Ramazzini'nin kurduğunu görüyoruz. Öte yandan iş sağlığı ve güvenlik kavramının temellerinde sanayi devrimine dayandığından bahsetmiştik. Tabii işte İngiltere merkezli yaşanan bu sanayi devrimiyle birlikte daha önceleri işte evlerde ya da küçük atölyelerde gerçekleştiren üretimin artık kitlesel bir şekilde fabrikalarda gerçekleştiğini görüyoruz. Yine bu dönemin özellikle verimliliği arttırmaya yönelik olarak çeşitli kişiler tarafından bir takım çalışmalar yapıldığını görüyoruz. İşte Taylor, Weber, Fayol gibi kişilerin çalışmalarını görüyoruz ki özellikle Taylor felsefesi ya da Taylorizm'den bahsetmiştik geçen dersimizde. İşte Taylor için temel şey ne kadar çok üretirsek o kadar verimli oluruz anlayışının söz konusu olması. Tabii o dönemler çalışanlar 20 saate kadar çalışıyorlar. Tabii yoğun bir iş temposu ve bunun beraberinde getirdiği çeşitli çalışanların sağlık ve güvenliğini risk atacak bir takım olumsuzluklar da yaşanıyor ama bu olumsuzluklar yapılan işin bir parçası olarak görülüyor o dönemler. Tabii daha sonra 1800'lü yıllara geldiğimizde yine İngiltere'de işte çeşitli parlamenterlerin ya da milletvekillerinin girişimleriyle iş sağlığı ve çalışanların iş sağlığı ve güvenliğine yönelik çeşitli uygulamaların da yasalarla o dönemler ilk defa hayata geçirildiğini görmekteyiz ki zaten bu şeylerde arkadaşlar, bu uygulamalarda bugün anlatacağımız ikinci evre kısmını oluşturuyor.
İkinci evreye geçmeden önce yine etik açıdan şundan bahsedelim. Buradaki notlarımız yine çeşitli kaynaklardan derlediğimiz notlar. Dolayısıyla bu faydalandığımız kaynakları da hem notlarımızın sonundaki kaynakça da belirtmiş olduk. Dolayısıyla hani benim herhangi bir burada notlarla ilgili herhangi bir dahlim yok diyelim. Tabii buradaki şeylerde yazan notlarda sahiplerine yazarları bağladığını da ifade edelim. Dersimize geçmeden önce hemen şunu da belirtelim. Dersimizin bundan sonraki kısmını YouTube katıl kısmında devam edeceğiz. Dolayısıyla dersin hem bu dersin hem de sonraki derslerimizin tamamını dinlemek ve her ders sonrasında da soru çözümünü gerçekleştirmek isterseniz sizleri YouTube katıla bekliyoruz. Şimdi YouTube